Revitdaşlar, çizdik, çüzdük, bir şeyler yaptık. E, family'mizi oluşturduk. Görünüşte iyi. Fakat e, bunu e, flex etmek diye tabir ediyoruz. Test etmemiz lazım. Onun için şu Family Types'ı açıyoruz. Getiriyoruz. Şimdi kafamız nerede duvara toslayacak diye bakıyoruz. Yukarıdan aşağı. Ee, ne demiş? Alt sıra ısı cam yüksekliği, yani şu yükseklik. yedi yüz elli vermişiz. Onu diyelim ki bir metre. Güzel. Dik orta kayıt e, genişliği, yani şunun genişliği. Abartarak yapıyorum. üç yüz diyelim mesela. Ha, şu orta kayıt doğrudur. E, height e, iki bin dört yüz demiş. Onu da iki bine düşürelim. Şimdiye kadar iyi gidiyor. Kanat açıklık mesafesi, yani şu mesafe. Onu da e, altı yüze düşürelim. Evet, çalıştı. Kısa kenar profil genişliği, yani şu genişliği bahsediyoruz. Onu da iki yüz seksen beş yapalım. Bizim pencere de bayağı kilo aldı. Şu derinlik e, altmış altıymış. üç yüz yapalım duvar genişliği kadar. Evet, orada da bir problem gözükmüyor. E, pervaz dik genişliği, yani şu bizim pervazımızın şu genişliği veya şu genişliği. Ona da beş yüz diyelim. Ne, o da iyi büyüdü. Ondan sonra geldik pervaz kalınlığı. Burada biraz e, gırgır bir şey olacak gibime geliyor. E, yirmi iki milim yerine iki bin milim yapalım mesela. Oo. Enteresan bir olay. Evet. Şimdi devam ediyoruz flex'e. Şu iki bini tekrar eski değeri yirmi ikiye düşürdük. Ve e, pervaz kalınlığımız, e, pervaz genişliğimizi de kaçtı? doksana düşürelim. Şuradaki değerleri, bu neydi? Pencere kasa orta kayıt profil derinliği altmış altı idi. Ondan sonra kısa kenar seksen beşti. Kanat açıklık mesafesi dokuz yüzdü.
Height iki bin dört yüzdü. Dik orta kayıt yüzdü. Alt sırada yedi yüz elli idi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Apply dedik. Normal penceremize döndük. Şimdi nerede kalmıştık? Pervaz iç bini genişliği bir demişiz. Şu pervaz kalınlığını yapmıştık. O da şu bizim pervazın şeye basışı altı santim diyelim mesela. İyice yanaştı. Biz ne bindirdiydik? yirmi milim. Onu çektik. Ee, standart ısı cam kalınlığı ile ilgili henüz bir çalışmamız olmadı. Genişlik e, iki bin iki yüz diyelim mesela. Evet, şimdiye kadar her şey düzgün çalışıyor. Yatay alt kayıt diyelim. üç yüz yapalım mesela onu da. O güzel, bu, bu da büyüdü. Şimdi geldik en son şunu yapmaya. Bunu da üç yüz yap. Bir dakika. İşte burada duvara tosladık. <laughs> Okey. Şimdi e, yatay orta kayıt genişliği. Şuna geldik. Yani şurada. Edit sweep. Soldan bakalım buna. Bizimki şu. İlk önceki e, kilitlerini bir kontrol edelim. E, şuradan Edit Profile dedik. Baktık. Bu ve şu kilitli. Şunda aa, bunda kilit yok. Bunda bunda da kilit yok. Demek ki bu devamlı söylüyoruz kilitleyelim kilitleyelim diye. Bakın iki yerde atlamışız, ondan sonra tosladık. Bir yerde bir over constraint veya başka bir numara var ama arayıp bulmak lazım. Okey dedik. Yine uyarı vermez inşallah. Vermedi. Evet, e, buradan şuraya geldik tekrar. Açtık. Orta üç yüz.
Ah, tamam oldu. Evet, bunları da normal değerlerine indirelim tekrardan. Bir yandan yapıp bir yandan bakıyoruz. Evet. Şimdi her şeyi denedik. Bir de şu sill height var ama şuradan bir çıkalım. Biz burada sıfır koyduğumuz için sill height'e bir değer verdiğimizde bir sürü şey çorba olabilir. Korkuyorum onu test etmeye. Hadi test edelim bakalım. Mesela yirmi santim sill height'ımız olsun. Oo, çok güzel. Sill height'ımız e, gayet güzel bir şekilde e, oluştu. Yalnız burada bir wireframe ile bakmak istiyorum. Acaba aksayan bir şey var mı diye. Şunu hidden line'da bir daha kontrol ettik. Wireframe'de herhangi bir sıkıntı görmüyoruz. Eğer herhangi bir sıkıntı olsa burada e, rahatlıkla görürdük. Revit'taşlar.